Herkese selam dostlar. Sonunda YouTube kanalıma geri döndüm. Şimdi size bir günümü çekeceğim. Öncelikle kahvaltıyla başlıyorum. Sabah güzel bir karın antrenmanı yaptım. Şimdi kahvaltıya geçelim. Evet, kahvaltıda bu ölçek protein tozu, SSL Spor sponsorum. 4 aydır beni destekliyorlar. Onlara saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Evet, bu ölçek protein tozumuzu koyduk. Bu Milky Chocolate çok güzel aroması. Resmen Nesquik içiyor gibi oluyorum. 100 gram pirinç unu. Evet, yaklaşabiliriz. Yani bir sporcunun evinde olmazsa olmaz şey hassas terazi. Evet, 100 gramı hesaplıyoruz böyle. 100 gram geldi. Evet, 3 tam yumurta. Yumurtayı sarısından beyazından ayırmıyorum. Seven ayrılmaz kardeşim. Evet. Sonuçta yumurtadaki yağ da sağlıklı. Zehir değil. Evet. Kardeşim ne gülüyorsun? Evet, şimdi bunları karıştıracağız. Şöyle çöpe atalım. Evet, biraz su. Tabii ki musluk suyu değil. İçme suyu koyacaksın. Sağlıklı bir şey yapıyorsun. İçme suyu içeceksin kardeşim.
Cif sponsor mu hocam?
Jif hayır, henüz değil. Yakında anneme sponsor olacak. Evet, karıştırıyoruz. Evet, bu arada su kaynadı. Su kaynadığına göre yulaf ezmemizi yapabiliriz. Yulafı nasıl tüketiyorum? Çok merak ediyorsunuz. Yulafı sadece sıcak suyla tüketiyorum. Üzerine kakao, tarçın. Eskiden muz alıyordum. Şu an koçum muz tüketmemi söylemedi. Ben de sadece yulafla tüketiyorum. Evet, hemen bir şey alalım. Evet arkadaşlar. Şöyle.
Kafana ne oldu?
Kafama derken
Arkası kızarmış.
arkası kaşıdım herhalde, olabilir. 142 gram önemli. Ne 143 ne 141. Sadece 142 gram. Bakın gelin. Bakın. Bak, bak. Bak 144 oldu, olmaz. Kardeşim tam 142. Çünkü almam gereken makrolar bu değerde. 143 alırsam olmaz. 142 almam lazım. Kendimi bu şekilde övütüyorum kardeşim. Evet, sıcak su. Evet. 5 yıldır kahvaltıda olmazsa olmazım yulaf ezmesi. Yani yulafta yemeyen kendini bence buradan aşağısı. Mükemmel. Evet. Şimdi kakao. Tarçın. Evet.
Pirinç unu, protein tozu, yumurta karışımımızı karıştırdık. Tavaya sadece 6 gram zeytinyağımızı koyduk. Ve döküyoruz. Bu şekilde yeterli. İki posta yapacağız. Evet. Bu şekilde böyle altını üstünü çevirip alaya bitireceğiz. Evet, bugün güzel bir push pull antrenmanı yapacağım. Sırt, kol, bicep and back. Evet, onu da size çekeceğim. Kafları çekme. Evet, bu da makarna var. Bu makarnayı kardeşim Mr. Zargana Muhammed Ali Özdemir yapıyor zeytinyağıyla. Büyüme döneminde makarna tüketiyormuş. Ama ben büyüme döneminde baldo pirinç tüketiyorum. 650 gram baldo pirinç. Onu da size çekeceğim. Şimdilik bu kadar. Arkadaşlar şimdi kahvaltımızı hazırladık. Kahvaltımızın içeriğini söylüyorum. Burada 100 gram pirinç unu, bölçek, SSN Spor, Komando, Quadro, Whey Protein, salatalık 2 tane, 3 tane tam yumurta, 6 gram zeytinyağı, 142 gram yulaf, kakao ve tarçınla. Şimdi kahvaltımı hazırladım. Ardından ikinci öğünümde görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet, sorabilirsin.
Hocam niye yulaf 142 gram?
142 gram olmasının nedeni almam gereken makroların bu şekilde olması. Yani koçum bana bu şekilde uygun görmüş. Ben de bu şekilde besleniyorum. Birinci öğünü yapıp antrenmana gidiyorum arkadaşlar. Bugünlük böyle oldu. Öğünüm her zaman yanımda. Çantamda. Bunun içinde Bölçek SSN Spor Pre-Workout 10 gram arginin var. Şimdi suya döküp içeceğim. Antrenmanda görüşmek üzere.
Evet dostlar, antrenmanımı bitirdim. Güzel bir sırt kol antrenmanı yaptım. Ardından 30 dakika kardiyo yapacağım. Ardından ikinci öğünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese selam dostlar tekrardan. Antrenmandan sonraki öğünüm klasik tavuk pilav. Antrenmandan sonraki öğünde sebze tüketmiyorum. Sebzenin sindirimi zorlaştırdığını biliyorsunuz. Ve yağ almıyorum. Bu şekilde şekersiz ketçap ve tavuk pilav. Şimdi bana afiyet olsun.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi dördüncü öğünümü paylaşıyorum. Burada 300 gram ve haşlama pirinç var. Pişmiş şekilde ve 80 gram pişmiş tavuk var. Tavuk bonfile. Şekersiz ketçap sıkıyorum. SSN Spor sağ olsun destekçim. Ve burada da salatam var. Son öğünümde ise 200 gram pirinç ve 100 gram balık tüketeceğim. Yağsız şekilde. Evet arkadaşlar, size bir günümden bahsettim. Bir günde bu şekilde beslenme planım ve antrenman yapıyorum. Sizleri bir sonraki YouTube videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her zaman sporla kalın ve beni takip etmeyi unutmayın.